İzinsiz giriş önleme ve tespit etme sistemleri. Güler Güvenlik ile güvende kalın.
Güler Güvenlik'in izinsiz giriş önleme ve tespit etme sistemleri, evinizin ve iş yerinizin güvenliğini en üst düzeye çıkarmak için özel olarak tasarlanmıştır. Hassas hareket algılama ve kapı pencere sensörleri sayesinde izinsiz girişleri anında tespit eder. 7/24 kesintisiz koruma sağlayarak güvenliğinizi her an kontrol altında tutmanızı mümkün kılar. Mobil uygulama üzerinden sisteminizi yönetebilir ve güvenlik durumunuzu uzaktan takip edebilirsiniz. Otomatik uyarı ve bildirim özellikleri ile yetkili kişilere hızlıca bilgi iletilir, önlem alınmasını sağlar. Yaşayan kişiler acil durumlarda güvenlik güçlerini arayarak hızlı müdahale imkanı bulur. Sistemimiz alarm sirenleri ile donatılmış olup, izinsiz giriş anında çevredeki tüm kişileri uyararak önlem alınmasını sağlar. Türk Standartları Enstitüsü Hizmet Yeterlilik Belgeli ve kurulum onaylı uzman ekibimiz tarafından profesyonelce gerçekleştirilen montaj hizmeti ile izinsiz giriş önleme ve tespit etme sistemlerimizle güvenliğinizi sağlamlaştırır. Güler Güvenlik'in sunduğu çözümlerle yaşam ve çalışma alanlarınızı koruyun, huzur içinde yaşayın.
Güler Güvenlik.
Güvende olmanın huzurlu gülüşü.
Gülergüvenlik.com.
Güvende olmanın gülümseyen yolu.